Bakın arkadaşlar, dünyada bir devrim yaşanacak. Ekonomi devri ve bu Türkiye'nin devri olacak. İki tane ekonomi, iki tane endüstrinin tamamen pili bitecek. Petrolün bir de lityum pillerin tamamen devri bitecek. Ve lityum pillerle kullanılan otomobiller bir bombadır, bomba. Bana hediye etseler bir tane elektrikli otomobili kesinlikle ve kesinlikle binmem. Neden? Bombanın üstüne ben oturmam. Bu kadar basit. Ama şu anda patır patır piyasaya satıyorlar. İşte elektrikli araçlar çoğalmış, işte elektrikli şarj cihazları çoğalmış. Bunlar birer bombadır bakın. Ve şunu da söylüyorum. Neden otomobillerin ön kaput boş? Neden orada kullanmıyorlar akülerini? Lityum pilleri. Neden bagajda kullanmıyorlar? Çünkü kaza anında patlama riski var. Tabanda kullanıyorlar. Bunlar insan sağlığını ve insan canını hiçe sayıyorlar maalesef.
Evet.
Bizim sistemde ısınma yok, aşınma yok, yakıt yok. İddialıyız. Soracağım bir şey var mı?
Elektrik takviyesi de yok dışarıdan. Kendi kendine elektrik.
Tabii ki yok. Tabii ki yok.
Aynen öyle.
Elektrik, bak gösterir misin şurayı? Şu bir akümüz olacak. Sadece buradan elektrik alacağız. Bu aküyü en az en az 20 senede bir değiştireceğiz. Şu alternatörümüz. Bunu da ömrü yeter, yetmez adamın alternatörü.